Hepinize merhaba arkadaşlar. Junior Park kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Ee, bugün sizlerle ağlamama challenge yapacağız arkadaşlar. Duygusal videolar izleyeceğiz. Şunu kapatsana.
hem de bu müzikle.
Hayır. Arkadaşlar duygusal videolar izleyeceğiz. Ağlamamaya çalışacağız. Ee, ben çok duygusal bir çocuğum. He, ağlama riskim yüksek. Ama ağlamayacağım. Ağlamamayı planlıyorum.
Zeynep, sen ne, nasıl birisin?
Ne?
Duygusal mısın?
Kendimi tutabileceğimi düşünüyorum.
Ben kalpsiz.
Zeynep e, sert gözüken ama bence çok duygusal olan bir kız diye düşünüyorum.
Göreceğiz.
Ben oynadığım bütün dizilerde kaçırıldım.
Aa, ıslandı ama çocuk üşüyecek, hasta olacak. Oy oy.
Ya çok çok ya. Ben bu videoyu izledim daha önce.
Ben de.
Duygulanmış mıydın?
Evet.
เขาจะได้อะไร ถ้าเขา
Ee, sonuçta e, dünyada herkes böyle değil. Böyle yardımsever insanlar yok her zaman. Ama e, umarım herkes iyi insanlarla karşılaşır yani.
İnşallah.
ทำแบบนี้ทุกวัน
Kız çok tatlı ya.
Aynen ha, çok tatlı kız.
เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น
Neden blurladılar orayı?
Ben bunu biliyorum. Okuldan geliyor kız.
Ben de biliyorum, evet. Kız bir gül ya.
เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก ไทยประกันชีวิต
Ee, yani arkadaşlar diyor ki statüyü, parayı boş verin. İnsanlara iyi davranın, iyi insan olun. Yani şöyle bir şey, iyilik veren <coughs> iyilik bulur.
Aynen, kesinlikle, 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 kesinlikle really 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 katılıyorum.
Duygulandırdı mı bu video sizi?
Ya duygulandım tabii, hani mutlu oldum ben.
Aynen, ben mutlu oldum, duygulanmadım.
Ya ben duygulandım da. Mutluluk da bir duyguluk diyerek bir tane tag life.
Bir duygudur.
Neyse. Oo. Oha, yedi derece. Hipermetrop mu? Ben miyopum. beş buçuk numara. Bir daha astigmat var bir buçuk numara.
Sen uzağı göremiyorsun.
Evet.
Hipermetroplar yakını göremiyor.
Evet.
Değişik.
Bir bebek gözü bozuk doğabilir mi?
Doğru.
Bilmiyordum bunu. Doğabiliyormuş demek. Acaba annesinin veya babasının göz numarası ne kadar? Bu arada o çocuk şu an hiçbir şeyi görmüyor olabilir de o gözlük olmasa. Hani düşünsenize arkadaşlar, doğuyorsunuz ve her şey böyle bulanık, her şey karışık, hiçbir şey göremiyorsun.
Onu düşünemiyorsun sen. <laughs> Onu düşünemezsin yani.
His first hearing aid with sound.
Ay, aa.
Hi.
Çok tatlı bakıyor.
Hi.
Gülüyor mu? Gülmüyor ki.
Bakıyor dedi. Bak gülüyor işte ne.
Ha, şimdi gülüyor.
Hi there.
Okay.
Ha, bunu da biliyorum.
Ha, bunu da biliyorum aynen, ben de biliyorum.
Daddy is the sweetest daddy in the world.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Daddy is the most handsome, the smartest, the most clever, the kindest. He is my Superman. Daddy wants me to do well at school. Daddy is just great, but he lies.
Yalancı.
He lies about having a job.
Hmm, bir, bir sürü işi var.
Ne ne iş yapıyormuş?
Çok çok
He lies about having money.
çok işte çalışıyor bak. Şimdi şeyleri şey.
Aynen aynen. Yani günlük işlerde çalışıyor.
Evet.
He lies that he's not tired.
Ya bence kızın bahsettiği e, pek yalan söylemeye girmez. Hani babası
Ama orada şey anlamında yalan diyor.
Yani
yani hiçbir şeyi
Duygusal açısı da hani
eve geliyor.
anlatmıyor.
beni kırmıyor, bana şey yapmıyor yani.
Evet. Evet.
Her şey diyor yani eve geldiğinde işte diyor baba şunu yapalım dediğinde yorgun musun dediğinde yorgun değilim falan diyor ya.
Aynen. Hani tatlı bir yalan.
Hı hı.
Beyaz yalan.
Beyaz yalan diye bir şey.
He lies that he's not hungry.
Toz pembe.
Ay,
Ha.
He lies that we have everything.
<coughs>
Yalnız adam da çok tatlı, kızı da.
He lies about his happiness. He lies because of me.
Sinirim bozuldu.
değil mi video?
Bitti. Ama gerçekten çok duygusal bir videoydu yani. Ben izlediğimde ağlamıştım çünkü evdeyim, kimse izlemiyor beni, bakmıyor yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, kanal arkadaşın, partnerin ee, Zeynep Selimoğlu niye gülüyor?
<laughs> Sinirim bozuldu.
Evet. Siniri bozulunca gülen tanıdığım ikinci kişi.
Ama hayır, herkes güler.
Hayır.
Bazıları gülüyor, evet.
Bazıları çıldırıyor, deliriyor. Mesela ben sinirim bozulunca deliriyorum, çıldırıyorum, bağırıyorum. Of. Çok çok.
Neye sinirlenirsin peki genelde?
E, dünyada yaşamak falan.
Zeynep'in bu kötü mizahı anlayışı.
Neyse. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı, videoyu paylaşmayı unutmayınız. Siz Zeynep'e aldırış etmeyin. Neyse.